Merhaba arkadaşlar, ben Onur Hayata. Bu videomuzda Ceva teoreminin ispatını alan yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Evet, ispata başlayalım. Ispatta bazı sonuçlar çıkartacağız. Tek tek açıklayacağım ki sonuçların nasıl elde edildiğini. Öncelikle S1 artı S2'nin S1 artı S2'nin S3 artı S4'e oranı S6'nın S5'e oranına eşittir arkadaşlar. Şimdi bunun anlaşılması çok kolay değil. Neden şuradaki şuraya K diyelim. ABK üçgenin alanının BKC üçgenin alanının oranı AKE üçgenin alanının KEC üçgenin alanına eşit olduğunu aşağıda bir anlatmak istiyorum. Daha sonra bunu anlarsanız diğerlerini zaten kendiniz çıkartabilirsiniz. Şimdi üçgende taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünü kullanıyoruz. En temel formülümüz bu. Şimdi tabanları eşit olan üçgenlerde alanlar oranı yüksekliklerine bağlıdır. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerde alanlar oranı tabanlarına bağlıdır. Çünkü bu formüldeki 2 zaten değişmiyor. Şimdi şu tabana ait olan elimizde iki tane üçgen var. S1, S2, buraya da S3, S4 demiştik. Şunları da yazalım. Bu tabana ait olan iki tane üçgenin üstteki üçgeni S1 artı S2, alttaki üçgende S3 artı S4'tür. Şimdi tabanları eşitse eğer bu üçgenlerde direkt alanlar oranı yükseklikler oranına eşittir. Bunların bir yüksekliğini çizelim. Şöyle şurada şöyle bir yükseklik çizelim. Bu da dışarıya düşer. Şöyle bir yere düşer tahminim. Evet, şöyle devam ettirelim. Şu yüksekliğe H1 yüksekliğe, buna da H2 yüksekliği diyelim. O zaman S1 artı S2 alanının S3 artı S4 alanına oranı, hatta tabana da isim verelim hadi tam olsun. X çarpı H1 bölü 2 üst tarafken X çarpı H2 bölü 2 alt taraf olur. Şu x bölü 2'ler birbirini götürdüğü için o yüzden H1 bölü H2, az önce söylediğim gibi tabanlar madem eşit, o zaman alanlar oranı yükseklikler oranına eşit olmuş oluyor. Peki Neden bu oran S6 bölü S5'e eşit? Çünkü bunu da şurada göstereyim. S6 ve S5'in de tabanları eşit arkadaşlar. Tabanı belki X değil, başka bir şey. Mesela Y uzunluğunda ama ben S6'nın alanını bulacak olsam, bakın S6 bölü S5'i bulmak istiyorum. S6'nın alanı tabanı Y çarpı yüksekliği H1 bölü 2. S5'in alanında tabanı Y, yüksekliği H2 bölü 2 oluyor. Bunlarda da gene tabanlar eşit olduğu için alanlar oranı direkt yükseklikler oranı olmuş oluyor. Bakıyorsun ki ikisi de aynı yüksekliği gösteriyor bize. Yani aynı oranı veriyor. İkisi de şu da H1 bölü H2 oranına eşit. Bu da H1 bölü H2 oranına eşitse demek ki bu ikisi <clears throat> birbirine eşittir. Evet, şimdi anlaşılmıştır herhalde. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde bazı çıkarımlarda bulunacağız. Bu kenarla ilgili çıkarımımızı yazdık. Şimdi geldik bu kenarla ilgili olanla. O zaman S3 artı S4'ün S5 artı S6'ya oranı S2 bölü S1'dir. Sonra son olarak da buna geliyoruz. Burada da S5 artı S6'nın S1 artı S2'ye oranı S4 bölü S3'tür arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu ifadelerin her birini taraf tarafa çarpalım. Taraf tarafa çarptığımız zaman eşitliğin sol tarafındaki üst taraftaki S1 artı S2 alt taraftaki paydadaki S1 artı S2'yi götürür. Yine S3 artı S4 şuradakini götürecek. Paydadaki S5 artı S6 bunu götürecek. Eşitliğin sol tarafı 1 olacak arkadaşlar. 1 eşittir. Karşı tarafta da gördüğünüz gibi şöyle S2 bölü S1 çarpı S4 bölü S3 çarpı S6 bölü S5 elde edilmiş oldu. Şimdi biz biliyoruz ki alanlar oranı eşit yükseklikli üçgenlerde tabanlar oranına eşittir. S2 ve S1'i referans alıyoruz. S2 ve S1. Bunların yükseklikleri eşit olduğu için alanlar oranını biz direkt tabanlar oranı olarak yazabiliriz. S2'nin tabanı nedir arkadaşlar? BF. S1'in tabanı nedir arkadaşlar? FA. O zaman şuraya yazayım. Yer yok orada. 1 eşittir BF bölü FA.
Evet, çarpı S4 S3, S4 ile S3 burada gene eşit yüksekliğe sahip iki üçgen. O zaman S4 alanını DC tabanı olarak, S3 alanını da BD tabanı olarak yazabilirim. DC bölü BD. Evet. Çarpı son olarak da S6 ve S5'te de AE bölü EC yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ispat tamamlanmış oldu arkadaşlar.